AK Parti'de iki bin iki yılından beri siyaset yapmaktayım. Bu süreçte bir sürü işte bu herhalde yanılmıyorsam on bir ya da on ikinci il başkanımız. Her yeni il başkanı, işte dünkü konuşmanın dediği gibi yeni başkan, yeni yönetim, yeni heyecan, yenilenme demek ve bizim Sayın Davutoğlu ile beraber, Başbakanımızla beraber yeni Türkiye hedefiyle ilgili bizim Kırklareli'mizde yeni yönetim. Alper kardeşimiz çok değerli bir insan, iyi bir kardeşimiz. İnşallah Kırklareli'nde çok güzel çalışmalara imza atacaktır düşünüyorum. Yönetim de çok güzel, ortak yapılmış bir yönetim. Yani bundan sonraki süreçte biz de altı tane il genel meclis üyesi olarak bu olayın içindeydik. Hepimiz mutluyuz bu şekilde sonuçlanmasına. Tek liste ve çok, siz de orada, sizin de taktığınız çok güzel bir kalabalık, çok güzel bir coşku. Yani genel başkan yardımcılarımız, bakanlarımız, başbakanımız sağ olsunlar bize çok ciddi bir güç verdi.